Günaydın, bugün yirmi üç Mart Perşembe, T E B Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Amerika Merkez Bankası beklentilere paralel politika faizini yirmi beş baz puan artırdı. Fed açıklamasında Amerikan bankaların sağlam olduğuna işaret edildi. Bu yıl için bir faiz artırımının daha olabileceğinin sinyali verildi. Fed'in iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yılları için büyüme tahmini aşağı, çekirdek enflasyon tahmini hafif yukarı revize edildi. Powell, enflasyonu kontrol altına almak için gerekirse faizleri beklentilerin üzerinde artırabileceklerini söyledi. Fed üyelerinin iki bin yirmi üç yıl sonu için yüzde beş nokta bir seviyesinde olan medyan faiz tahminleri değişmezken, iki bin yirmi dört yıl sonu tahmini yükseldi. Fed sonrası fiyatlamalara bakıldığında, özellikle Powell'ın şahin algılanan açıklamalarının ardından hisse piyasalarında satışlar yaşandığını gördük. Amerika Hazine Bakanı Yellen'ın, Amerika'da tüm banka mevduatlarına Kongre'nin onayı olmadan güvence vermeyi düşünmediklerini açıklaması da piyasalara olumsuz yansıdı. Amerika endeksleri dün eksi yüzde bir nokta altı dolayında değer kaybıyla günü tamamladı. Dow Jones Bankacılık Endeksi eksi yüzde üç nokta seksen beş değer kaybetti. Dolar endeksinde son bir haftadır gözlenen geri çekilme hareketi devam etti. Özellikle Yellen'ın açıklamalarının etkisiyle Amerika devlet tahvillerine gelen alışlarla tahvil faizleri gevşedi, ons altın fiyatı yükseldi. Bu sabah yurt dışı borsalarda karışık bir seyir takip ediyoruz. Amerika endeksleri vadeli tarafta hafif yukarıda, Asya borsalarında genelde satışlar etkili, Avrupa borsalarının güne zayıf başlangıç yapması bekleniyor. Ons altın fiyatı yeniden bin dokuz yüz seksen dolar sınırına kadar yükseldi. Bugün Türkiye saatiyle on beş sıfır sıfırda İngiltere Merkez Bankası faiz kararı açıklanacak. Gösterge faizde yirmi beş baz puanlık artış bekleniyor. Amerika'da bugün haftalık işsizlik başvuruları ve Şubat ayı yeni konut satışları verisi gelecek. Euro bölgesinde tüketici güven endeksi bulunuyor. İçeride para politikası kurulu takip edilecek. Borsa İstanbul tarafında ise son günlerde yaşanan satışların sonrasında dün olumlu bir kapanış takip ettik. BIST yüz endeksi günü bir nokta doksan iki yükselişle tamamladı. Teknik olarak kısa vadeli göstergeleri aşırı satımda izlemeye devam ediyoruz. Borsa İstanbul'da toparlanma eğiliminin bugün de korunmasını öngörüyoruz. Açılışta Fed toplantısı sonrası küresel piyasalarda yaşanan satışların bir miktar baskısı görülebilir. Günlük bazda endekste direnç olarak beş bin yüz elli ve beş bin üç yüz elli seviyeleri izlenebilir. Destek olarak ise dört bin sekiz yüz yetmiş ve dört bin yedi yüz seviyeleri ön plana çıkmakta. Hisse tarafında ise endekste toparlanma hareketi içinde teknik olarak Akbank, Aksa, Alkim Kimya, Anadolu Efes, Aselsan, Çemtaş, Kardemir'de, Pegasus, Sabancı Holding, Şişecam, Turkcell, Türk Hava Yolları, Yataş hisselerine olumlu tarafta bakılabilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. T E B Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.